Sen hiç gelmedin mi İstanbul'a? Sahiden mi Antepli? Vay be. İyi işte. Oyalanırsın işte ne güzel İstanbul'da.
Sen beni merak etme. Beni oyalamak sana kalmamış.
Bak sen. Lafta söyletmiyor kendini. Ama babanın yanında tut yemiş birbirine dönüyorsun. Sesi soluğun çıkmıyor. Geldik. Bak sana genel kültür olsun. Bu tarz evlere yalı deniyor. Duydun mu daha önce hiç?
Ya uğraşamayacağım artık seninle ya.
Sen biraz heyecanlı mısın?
Ferit'ciğim, bence biraz sen de heyecanlan. Alisa camda.
Hoş geldiniz Orhan Bey.
Hoş bulduk Latif Efendi.
Gelinim iyi gördüm sizi. Antep yaramış.
Kızım bana bir kahve yap. Nasıl durumlar?
Her şey yolunda. Ağam odasında.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz baba.
Sonunda geldik.
Hoş bulduk. Hoş geldin. Nasılsın canım?
İyiyim Bilgin anne.
Evimize hoş geldin karıcığım. Çeyizine bikinilerini koymayı unutmadın değil mi? Gireriz belki bir gün beraber.
Hoş geldiniz küçük beyim. Allah bir yastıkta kocatsın. Hayırlı olsun.
Sağ ol Latif Efendi. Dedemin keyfi nasıl? Getirdik bak gelini.
Afiyetteler çok şükür. Hoş geldiniz gelin hanım.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba, hoş geldin. Asuman ben.
Seyran.
Asuman, abimin eşi.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Yorgunsunuzdur, böyle ayakta kalmayalım, geçelim.
Tamam.
Teşekkürler Asuman.
Ay geldiler, geldiler.
Görebildin mi nasıl? Güzel mi kız?
Ay yok göremedim. Bahane bulamadım ki yukarı çıkmak için.
Ay.
Allah Allah. Kaçmıyor ya. Doya doya görürsünüz.
Aman bunda yeri daraldı sanki. Bir afra tafralar.
<laughs>
Kız güzel kes ha.
Kesiyorum ya.
Nasıl? Beğendin mi? Gerçi daha gezemedin ama.
Çok güzel. Manzarası büyüleyici.
Aşkım tabii sen sadece dizilerde yalı görmüşsündür değil mi?
Ay Ferit.
Seyrancığım, Ferit'in genel kültürü bu kadar. Antep'te boğaz olmadığını bilmiyor. Sen bakma ona. Hiç önemli değil. Alışmaya çalışıyorum kendisine.
Hoş geldiniz Orhan Bey. Özlettiniz vallahi.
Hoş bulduk Sultan Hanım, eline sağlık. Ben de özledim vallahi. İnsanın evi bir başka.
Hoş geldiniz Gülbin Hanım.
Sağ ol Sultan. Gelinimiz Seyran.
Hayırlı olsun.
Sağ olun. Memnun oldum.
Ağam yemekte ancak inebilecekmiş aşağıya. İstirahat etsinler, yorgunlardır diye buyurdu.
Okey, o zaman bize müsaade.
Ferit'ciğim odanın yeni haline bayıldım bu arada. Tamamen Latif Bey'in zevki, bilgin olsun.
Nasıl yani? Ne oldu ki odama?
Halis Ağa bazı değişiklikler istedi.
Korkutmayın beni. Neyse. Hadi gel Seyran. Gel. Gel hadi.
Ferit'in yeni gelin odasıyla imtihanı.
Ay çok mu kötü?
Vallahi Latif Bey'in zevki. Haşa hangimiz bir şey diyebiliriz ki?
Ben kütüphaneye çıkıyorum.
Kahveni bitirseydin bari.
İstemedim. Zaten raporlar, mailler birikti hep. Aklım orada.
Latif Efendi bu ne? Burası benim odam değil.
Beğenmedin mi yoksa?
Hayır, ufak tefek değişiklikler dedik. Ya, kupalarım yok. Oyun konsolum yok. Ya, bu duvar kağıdı ne mesela? Hiç olmamış.
Hepsi depoda. Sonrasında eğer gelin hanım isterse bir iki tanesini getiririz.
Gelin hanım, sen de beğenmediğin bir şey varsa söyle de değiştirelim.
Yo, çok güzel. Ben çok beğendim. Ya çok sade, çok zarif her şey.
Hepsini ben seçtim.
Çok zevklisiniz gerçekten. Yani daha iyi bir oda yok, düşünemezdim. Sağ olun.
Ben ağama bir bakayım. Siz de bu arada yerleşmiş olursunuz.
Bak bak. Sen aklınca beni sinir etmeye mi çalışıyorsun?
Ne alakası var? Adam o yaşında o kadar uğraşmış, çabalamış.
Hayır canım. Sen Latif Efendi'ye mi üzüldün? Bu evde dedemden sonra en çok onun sözü geçer. Babam bile tırsar onunla hatta. Yani öyle üzülecek bir tarafı yok. Zamanla anlarsın. Bu arada yalan yok. Güzel yatak seçmiş valla. Gel. Bir de ne istersen.
Bir dakika, bir dakika. Biz aynı yerde yatmayacağız değil mi?
Aynı yerde yatacağız.
Saçmalama Ferit. Bu evlilik gerçek bir evlilik değil demiştik ya.
İyi dedik ama onu bir tek ikimiz, bir de abiyle Pelo biliyor. Pelo demişken onu aramayı unuttum. Düşmedi. Uçakta mı acaba hala?
Ya Ferit şu an sevgilin hiç umurumda değil. Bir çare bul, bir şey yap ya. Ben senin aynı yatakta falan kalamam.
Keyfin bilir. Aynı yatakta kalmak istemiyorsan banyoda takılmaya devam edersin. Alışkınsın nasılsa.
Ne yapıyorsun ya?
Ne oluyor ya? Soyunuyorum işte.
Git banyoda soyun o zaman. Ne yapıyorsun? Bir de attı bunu buraya.
Bundan sonra alışman lazım. Aynı odada kalacağız sonuçta. Bir şey diyeceğim sana.
Ne?
Bence bundan sonra birbirimizi çıplak görmeye alışmalıyız. Ne diyorsun? Hı?
Gider misin? Gider misin? <laughs>
Ha.